Okullar yüz yüze eğitime açılmadı. Ama siz Allah'tan korkmadan liseli çocukları, iki milyon çocuğu bir Mart tarihi itibariyle yüz yüze sınava sokmak istiyorsunuz. Bu Allah'tan reva mı? Bu çocuklara eğitim öğretim gösterdiniz mi de mi sınav yapacaksınız? Başta Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu olmak üzere hiç kimse liseli gençlerimizin haklı taleplerine duyarsız kalmamalıdır, kalamazlar. Bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Milli Eğitim Komisyonu'ndaki üyeler olarak ve yüz otuz beş milletvekili olarak Genel Başkanımızın da dün grup toplantısında söylediği gibi bu koşullarda yüz yüze sınavın yapılmasının mümkün olmadığını bir kez daha çağrısını yapıyoruz. Pandemiye uygun koşullar sağlanmazsa lise öğrencilerine yapılacak yüz yüze sınavlar iptal edilmelidir.